Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün yeni gelen Brawl Talk hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi dün Brawl Talk geldi. Bu Brawl Talk'ta Stranger Things işbirliği yapıldı. Bayağı büyük bir işbirliği bu arada. Ama oyunu kurtarabilir mi bilmiyorum. Çünkü oyunu kurtaracak şey büyük işbirlikleri değil, iyi güncellemelerdir her zaman. Mesela PUBG'de de yıllardır bir sürü büyük işbirlikleri yapılıyor ama buna rağmen uzun zamandır eski popülerliklerini yakalayamıyorlar. Ancak ben bir şeylerin farkına varılmaya başlandığını düşünüyorum. Uzun zamandan sonra 7 dakikalık bir Brawl Talk'un gelmesi, oyuna sadece bir karakterin gelmesi, ayrıca en son gelen karakter Ziggy'nin de oyunun metasını bozmayacak şekilde getirilmiş olması artık bir şeylerin farkına varıldığını gösterdiğini düşünüyorum. Umarım doğru düşünüyorumdur. Onun haricinde bir tane de baş aşağı hesaplaşma modu getirdiler. Ancak şu an modun mantığını tam hatırlamıyorum. O yüzden pek bahsedemeyeceğim. Umarım oyunda tekrar eski günlerine döner. Bana kalırsa da fena bir güncelleme değil ancak bence daha iyi güncellemeler getirilmeli. Yani bunlar pek yeterli olmuyor. Videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.